Ben nedense işte ha.
Oldum olası haz etmediğim bir adamdır yemin ediyorum var.
Ay ağzımdan aldı.
Hiç yani hani yağsız tuzsuz salatalık şey gibi salata gibi gelir <laughs> salatalık dedim ben.
Niye bilmiyorum ama enerjisi. <laughs> Ben de oldum olası ya gerçekten ben de Cem Özer'e karşı oldum olası hiç sempati duyamadım.
Yağsız tuzsuz salata gibi gelir bana.
Bunu böyle şey yapmak istemiyorum. Kendisiyle bir teşviki mesaimiz olmadı ama yani zaman zaman yaptığı açıklamalar, geçmişteki şovlarındaki böyle absürt konuşmaları bir türlü sempatik bulup hiç kendime yakın bulamadığım bir isim. Burada da hani kadınlarla ilgili bu kadar şiddet olayları oluyor vesaireler oluyor. Hani çıkıp da bunu konuşması, söylemesi kadar güya espri yapıyor işte. Bu yüzden de gidebileceği yer bu kadardı işte Cem Bey'in. Daha da yukarıya çıkamıyor maalesef. Ne kadar manasız çirkin bir açıklama yani.
Daha nereye çıkacak ya? Şimdi haksızlık yapmayın. Cem Özer bundan daha fazla bir şey olmaz. Cem Özer, Cem Özer oldu.
Niye laf lafı açıyor da çok iyi gidiyordu ama.
Komik adamların yaşlandıkça şaka yaparken işi kakaya çeviriyor olmaları tuhaf. Yani bazen komik olamıyorsun. Mesleğin komedyenlik olabilir. Sahnede yaptığın espriler o anki anlık olarak insanları güldürebilir. Ama Türkiye'de çok ciddi olarak bir kadın şiddetinden konuşurken, kadına karşı şiddetten konuşurken şaka yollu da olsa eşini bu konunun malzemesi yapıyor olman yanlış.
Evet.
Kaldı ki sen bu işten sabıkalı bir adamsın.
Aynen.
Daha önce bir hanımefendiyle görüntülü konuşma muhabbetinde de yine eşini toplum önünde düşürdüğün durum, o kadıncağızın kendini ifade etmek için içine düştüğü durum, sen yeni bir şans yakalamış böyle yürürken ve uzun bir süre sonra bir kez daha sahneye dönmüşken malzeme az önce Faik abi için söylediğimiz gibi, yani sahne ve iki kahkaha için hayatındaki kadını heba etmemelisin.
Rencide.
Bu hoş olmamış yani.
Kesinlikle.
İşin kötü yanı ne biliyor musun?
Sevgimi, kırgın olsam da sevgimi ve saygımı bilirsin. Banu Noyan.
Hı.
Az önce o fotoğraf karesinde benim tanıdığım Banu yer almamalıydı ve çok fazla sunucuyu, pek çok sunucuyu yaptığı tek bir hatayla ensesinden tutup sahneden savuran Banu Noyan, Cem Özer'i o organizasyonda göndermeliydi.
Banu'nun organizasyonu. Yani şöyle,
10 tane içinde kızının da bulunduğu, içinde bak hemen arkada Miray duruyor. Kendisi orada. Özgü Ulusoy, Vilma Ellis, daha göremiyorum. Başka kimler var? Hatır Gizem Özdilli'yi gördüm. O kadar kadın marifet gibi bir de burada alkışlıyorlar.
Ya ben diyorum ya bazen reaksiyonları insanların anlamıyorum yani.
Yazık. Olmaz.
Dedik ya halk yani bir şey söylüyor.
Olmaz. Banu'nun bu isim takıntısı zaten Banu'nun başına sürekli isim şey yapıyor. Tebrik ediyorum Banu. Yoku var etmeye çalışmaya devam et.
Bana
Çok güzel gidiyorsun.
bir de aynı isimlerle yol alıyor değil mi sürekli Gökay, Banu?
Şahane. Aynen devam. Ha?
Banu bir de aynı kadroyla sürekli galiba yol alıyor.
Yorum yapmayacağım be. Benim kırgınlığım bana yeter o konuda. Teşekkür ediyorum.
Ha, ben yok Banu...
Ben yorum yap. Banu ile ilgili ben yorum yapmıyorum artık.
Okey.
şimdi
Yapmıyorum.
Tabii konumuz Banu değil zaten. Onun organizasyonu olduğu için konuşuyor.
Değil.
Yoksa ben Banu'yu başarılı buluyorum da.
Cem Özer'i de hayata döndüren kadın Banu.
Onu diyorum, Banu'yu ben çok severim. Aslında Banu dostlarını inanılmaz destekleyen, hakikaten arkalarında da dimdik duran bir kadın. O yüzden ya tabii ben Gökay seninle ne yaşadığını bilmiyorum güzel kardeşim.
Çok.
O yüzden ben sadece Banu'yu tanıdığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla böyle bir kadındır.
Çok. Çok.
Destekler eder, bir kadrosu vardır. Hepsinin arkasında durmuştur. Organizasyonlara göre. Zaten kaç kişi de kaldı ki? O yüzden Banu Noyan bu işlerin içerisinde, bu AVM'lerde.
Ben neyi fark ettim biliyor musun?
Ay canım.
Ha, Banu'nun bir gerçekten sevdikleri var. İyi günde, kötü günde, sohbet, muhabbet, gırgır, şamata. Bir de özellikle kazandırmak istedikleri var.
Aa, öyle iki ayrımı mı var onun öyle?
Ha, anladın mı? Ha. Benim mesela dostluklarımda o yoktur. Ben bir insanla dostsam ondan mutlaka kazanmalıyım diye bir şeyim yoktur.
Onda... Ha, evet.
Anlatabiliyor muyum? Hiç.
Aksine sen kazandırıyorsun.
Ha, kazandırırım da, kazandırmışlığım da vardır.
Aynen. Aynen, onlara destek olursun. Aynen, aynen.
Ancak senin dostun abla dediğin, senin dostun abla dediğin, arkadaşın dediğin insan aylarca hiçbir şey, yıllarca hiçbir şey yapmadıktan sonra ve sen her an onun yanında olduktan sonra bir işe imza attığında, ben marka isimlerle çalışıyorum tatlım gibi bir yorum yaparsa o markada gelir böyle adamı patlatır.
Banu Noyan arkadaşlar, organizasyonu yapan kişi. Söyleyelim de.
Patladı. Devam. Mezarından Cenk Koray'ı da çıkar. Onunla da çalış. Marka en nihayetinde yani.
Ya bak Gökay'a şurada katılıyorum. Ben de benim eğer dostumsa, eğer birisiyle ben de dostluk yapıyorsam, dostum benim kendisi iş alanı, benim de alanımın para kazanacağı bir işteyse Vallahi kusura bakmasınlar ama ben de kendi adıma, Banu için söylemiyorum. Ama kendi adıma ben de dostlarımın tarafından desteklenip eğer de bir yerde bir iş varsa, yapılacaksa kesinlikle dostumun vasıtasıyla olmalıyım.
Ha ben bugüne kimseyle gelmedim. Bugünden sonra da kimseye ihtiyacım yok.
Ay mesele gelmek değil ama hayır Gökay'cığım öyle değil ama.
Kimseye varlığımı borçlu değilim. Bu sektördeki varlığım. Bak ben de neyin özgüveni var biliyor musun? Her gece yastığa başımı koyduğum zaman kimseye minnetim yok biliyor musun? Ben Gökay'a şunu yaptım, şunu hazır önüne getirdim diyen bir Allah'ın kulu var.
Ya mesele bu değil ki ama.
Çıksın ortaya, mesleğimi bırakırım.
Ama mesele bu değil ki, dostlar birbirini desteklemeli ama bence yani desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum ben de.
Geri geldik. Sırf geride bıraktı. Tayyar sen söyle. Geride bıraktığımız, ayrıldığımız kanala 5 tane ekran yüzü kazandırdım. 5. Sevda Türküsev, Nurseli İdiz, Seda Akgül, Banu Noyan. Diğeri kimdi? En son Kısmet Su, Didem Delen.
Didem Delen.
Ha bak Didem Delen şimdi söylemezsem olmaz da. Masa mı görmüştü Didem?
Evet. <laughs> O da çok enteresan.
5 tane kadın. 5'ini de ben önerdim.
Çok iyi yaptın.
5'inin mücadelesini ben.
Biz magazincilerin yapacağı işi <laughs>
Bir tek Billur'da başarılı olamadım. Billur'u da önerdim. Billur'a da kuş kadar bir para. Hani dürün affedersiniz bilmem ne dedi. Öyle çıktı kanaldan da. Billur'a da parası şey gelmedi. 6'da olabilirdi yani.
haklı.
Ben varsa imkanım, hepimiz bir avuç insanız.
Kesinlikle.
Yokken de hep birlikte, varken de hep birlikte. Ama sen yokken kuyruğunu kıstırıp, her şeyini paylaşıp, dostluğunu, arkadaşlığını, duygusal bilmem ne her şeyini paylaşıp dertleştiğin insana ilk palazlandığın işte tek kaşını kaldırıyorsan orada ben seni sorgularım.
Olmaz. Yok olmaz, evet.
Eskiden fevri yaklaşıyordum konulara. Yakar yıkar giderdim. Şimdi sessizce uzaklaşıyorum abi. Ne haliniz varsa görün. Umurum değil. Al işte bak. Yarına kalıyor, yanına kalmıyor. Ne oldu? Patladı. Patladı. Devam. Devam. Aynen devam. Bildiğini yap. Bildiğini yap. Sen her şeyi çok iyi biliyorsun çünkü. Pekala. Var mı söyleyeceğiniz başka bir şey bu konuyla alakalı?
Hayır.
Yok.
Pekala. Hangisine gidelim?
Bir dakika. Banucuğum, müsait misin? Canlı yayın alabilir miyim seni? Bu Cem Özer'in senin sahnende söyledikleriyle ilgili.
Sevmez ki öyle muhabbetleri.
Tamam, bir dakika.
Aa, sevmez mi?
Bir dakikanı alıyorum hemen. Efendim Banu Noyan şu anda hattımızda. Sevgili Banu, beni duyuyor musun?
Duyuyorum Tayyar. Merhaba herkese.
Merhabalar. Şimdi
Duyan herkese ve oradaki stüdyodaki sevgili dostlarıma merhaba.
Erol Köse var, Başak Çokan var ve Gökay Kalaycıoğlu var masada.
Evet, hepsi çok sevgili dostlarım. Hepinize selam olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Şimdi Cem Özer senin organizasyonunda sahnede eşine nereye bakıyorsun? Bakma, benden başka hiçbir yere bakmayacaksın. Beni aile içi şiddete yöneltme, yoksa senin ayaklarını kırarım gibi bir ifade kullanmış. Şimdi evet.
Gülerek, espriyle.
Şimdi tabii sen çok prensipli bir kadınsın. Ben seni bilirim. Gökay biraz önce de dedi ki en ufak hatasında sahneden Sunucusunu alan bir kadındır. Nasıl böyle bir şeye müsaade etti? Banu oradayken Cem'in şaka da olsa bunu yapmasına nasıl müsaade etti dedi.
Şimdi tabii bunu Gökay da çok iyi bilir ki ben sunucuya ağzından çıkan lafa müdahale edemiyorum.
Hı hı.
Önce söyleyeceklerine ve sonra söyleyeceklerine sahnemle ilgili müdahale edebilirim. Ama kendi yorumuyla ilgili bir şeye müdahale etmem mümkün değil. Dolayısıyla da bana da sürpriz oldu. Ama bunu o kadar gülerek söyledi ve espriyle söyledi ki aslında buna çok karşı olduğunu da belli eden bir ifadeyle söyledi.
Peki
Onu da söylemeden geçemeyeceğim açıkçası.
ben de seninle üç aşağı beş yukarı aynı fikirdeydim. Şaka yapmak istemiştir ama bazen şaka kaka olabiliyor, yanlış anlaşılabiliyor.
Evet. Evet, aslında hatırlatma yapmak istedi. Kadınlara şiddeti çok konuşulduğu günlerde bir hatırlatma yapmak istedi.
Hı hı.
Ve bunu da hani ironi yaptı aslında.
Anladım.
Yoksa eşine olan davranışlarını ben de birçok kişi de çok iyi bilir. Son derece şefkatli bir adamdır. Eşine son derece saygılıdır. Dolayısıyla da bunu zaten samimiyetle söylemiş olması mümkün değil. Tamamen espriyle söyledi.
Peki bugün basına yansıdıktan sonra Cem'le görüşebildin mi? Ben az önce yazdım ama okumadı herhalde daha şeyimi, mesajımı.
Cem'le konuştum, az önce konuştum. Bunun şaka olduğunu düşündüğü için o da çok ciddiye almıyor konuyu. Çünkü çok belliydi yani binlerce izleyicimiz vardı o gün.
Hı hı.
Ve onun söylediğini tamamen espri yoluyla söylediğini, oradaki mimikleriyle, hareketleriyle zaten çok ifade etmişti. Basındaki görüntüleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama orada zaten çok belliydi. Ne desin? Yani söyleyeceği de pek bir şey yok.
Doğru.
Espri yaptı, böyle anlaşıldı.
Doğru. Aslında şeydir biliyorsun, kelimeler ağızdan çıkana kadar biz onların sahibiyiz. Çıktıktan sonra da onlar bizim sahibimiz oluyor.
Onlar, aynen, aynen öyle.
Bir kere söylenmiş oluyor. Bu arada da tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Az önce Beşiktaş yönetimine listeyi sundunuz.
Evet, şu anda yönetim kurulundan arkadaşlarımızla birlikteyiz. Listemizi verdik. Allah yolumuzu açık etsin. İnşallah Beşiktaş yönetiminde gerçek Beşiktaşlılar olarak çalışacağız.
Peki çok teşekkür ediyorum Banu'cum bağlandığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Hepinize sevgiler.
Sağ olasın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Evet. Cem Özer de
İzleyici sence sempatik buldu mu bunu?
ya bilemem. Biz adı geçenlerden Cem Özer'i de aradım. Belki o da biraz sonra arar. Ona da sorarız bunu ama dediğim gibi yani işte Mehmet Ali'nin söylemeye çalıştığı, Müjdat abiyle zaman zaman Erol'un ve benim de söylediğimiz ya komik adamların hep şeyi var böyle. O yapmış oldukları işin arkasına sığınma gibi bir durumları var.
Ya asla böyle bir konunun asla meşrulaştırılabilmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Asla kabul etmiyorum.
Ya katılıyorum. Ben de aynı şeyi söyleyeyim sana.
Bak yılların ne olursa olsun bak benim kırgınlığım başka bir şey.
Şakası bile kötü bunun.
Kızgın olmuş olsaydım şu an devam ederdim. Benim şu an kırgınlığım var ona. O yüzden sessiz kalıyorum ve bir şey söylemiyorum. Zaten bu yayını özellikle Banu Noyan kilidini şey yapıyorum ki yarın zaten ona düşecek bu ve görecek.
Böyle bir şey meşrulaştırılamaz. Banu ben onun lafına karışamam, sözüne karışamam diye. İyi çıkayım ben de o zaman. Ana avrat dümdüz gideyim. Banu da benim sunucum seçtim.
Ya bir şey söyleyeyim. Şimdi bak
Ağzından çıkan lafa da ben bir şey diyemem sakinliğinde. Hele ki Banu Noyan bu sakinlikte kalacak, bu vakurlukta kalacak.
Gökay'cığım sunuculuğunu yaptığın gecede partnerine Mehmet Ali Erbil hepinizin önünde hakaret etti. Ne yapabildiniz? Hiçbir şey. Yani adam bu eylemi yaptıktan sonra ortalığı yıksan bir şey fark etmez. Cem Özer de orada lafını alıp terse çevirip sonra da şakayı kaka yaptıktan sonra istediğin kadar sahneden indir, ne yaparsan yap.
Orada bahsini geçirdiğin mesele üçüncü bir kişi Mehmet Ali Erbil.
Tamam.
3 saniye sonra sahneden indi ve konu bitti.
Tamam, orada da Cem Özer sahnede.
Buradaki kişi sunucu.
Tamam burada da tamam fark etmez be kuzum.
Sunucu. Yani organizasyonun bel kemiği.
Hayatım hiç fark etmez.
Ve para alıp gelen, görevi olan, görevli.
Yani sonuçta adam boş boğazlıysa ve şaka yapayım derken de gözünü çıkartıyorsa buna yapabileceğim bir şey yok organizasyon sahibi olarak. İndikten sonra dövünmenin, bu işin sağlamasını yapmanın bir alemi yok. Adam sahnede söyleyeceğini söylemiş.
Valla ben
Millet de cımbızlayarak bu işi almış, tepkisini koymuş. Bu saatten sonra Cem'i bir daha bir organizasyona çıkartmasan ne fark eder? Bu konu için yarın veya bugün sosyal medyasından özür dilese ne fark eder? Çam devrildikten sonra, bardak kırıldıktan sonra olmuyor tekrardan.
her şey neden sonra böyle şey oluyor biliyor musun Tayyar? Burada sen ve senin tarzındaki insanların da hakkı yeniyor. Bak aynı jenerasyonun insanlarısınız.
Yani
Bana göre sen çok daha geçer akçesin. Yo öyle. Aynı jenerasyonun insanlarısınız çünkü. Ne zaman ki organizatörler sunucudan falan böyle sponsor talepleri, beklentileri falan filan olmaya başladı. O zaman burunları bilmem neden çıkmaz oldu.
evet, doğru.
En olmayacak insanlardan medet ummaya başladılar.
Evet, maalesef ki öyle oldu.
Anladın mı? Şu an onu yaşıyorlar.
Maalesef öyle oldu. Tamam. İşte böyle
Ben sunucuyum arkadaşım, çıkarım sahneye sunar ve inerim. Senin sponsorunmuş, parayı nereden buluyorsun, nasıl organizasyonu yapıyorsun?
tabii canım beni ilgilendirmez. Bana ne, ben çıkar işimi yaparım.
Arkaya benim adımı mı yazıyorsun? Arkaya benim adımı mı yazıyorsun oraya?
Kendi adını yazıyorsun. Yani tabii canım.
Ha, kendi adını yazıyorsun, kendin bulacaksın kardeşim, bana ne?
O kadar. Ayrıca yapamıyorsan yapmayacaksın zaten.
Ha.
Ben kendi bildiğim işi yapmak için geliyorum oraya. Ben sunucuyum, çıkarım, sunarım, anlatırım gecenin şeklini, şemalini, kurtarırım 2 saatini, 3 saatini giderim.